Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte manyak bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Özlediğimiz tarzdaki simülatör oyunlarından bir tanesini buldum. Böyle bir şey yok. Bugün kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Simulator oynayacağız arkadaşlar. Ha? <laughs> Arkadaşlar bugün Gym Simulator yani spor salonu simülatörü oynayacağız. Eğer daha fazla simülatör videoları istiyorsanız videoyu beğenin. Like. Bir de yorum atın. Bir de abone olun. O zaman haydi uzatmadan başlayalım bakalım arkadaşlar. Aa, geldik bakalım. Bir şey diyeceğim. Spor salonu şurada, şu tarafta. Ama benim o tarafa gidesim gelmedi biliyor musunuz? Ben buraya gelmek. Ben spor salonuna gidiyorum. Bu taraftaydı çünkü arkadaşlar. Tövbe yarabbi. Tövbe yarabbi, ben ne gördüm demin ya. Tövbe tövbe. Taba basıp exercise mi seç diyor. Ona ne avradını, dur öyle değil. Bekle bekle. Kardeşim. O hareket öyle değil ha. Yanlış yapıyorsun, haberin olsun. <laughs> Hep böyle yapmak istemiştim, çok eğlenceli. Selam. Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun sen de ha. Oğlum burada bir tane yapmayı düzgün bilen yok mu lan? Bunlar ne yapıyor lan burada? Ana bunlar da protein tuzu falan satıyorlar. Versene lan bana. Bir dakika, vücut geliştirme yarışmalarına mı bakıyorsun? Ben de katılabilir miyim? Erkek ne? Bir dakika bir dakika. Ha, vücut geliştirme yarışmaları için bir adam arıyormuş. Tamam, ben katılabilir miyim? Adam arıyorum dedi. Lan lan sen bize ne diyorsun lan? Ha, ben kendime nasıl bakıyorum? Lan sen bize ne diyorsun lan? Şerefsiz. Oğlum bekle sen bekle. Selamünaleyküm. Allah, ne yaptım lan ben? Ben seninle konuşmak istiyorum. Sen ne diyeceğim bana? Dur bakayım. İsabet ettiremiyorum ha. Çok zor E'yi yakalamak. Ha. Ha, biraz protein mi satın almak istiyorsun? Almak istiyor gibi gözüküyorsun diyor. Evet, bana ne var göster bakayım. Bundan istiyorum ben. Protein 15, yağ 5 gram falan filan. Burada bu ne lan böyle? Bunu istiyorum ben. Bunu alayım bakayım. Ha, alamıyor muyum? Param yok mu lan benim? Neyse kardeşim, ben son almaya gelirim ona. Kardeşim yanlış koşuyorsun. <laughs> Çok eğlenceli. Tamam tamam. Selam. Merhaba. Selam güzellik. Siktir git zayıf ezik mi? Arkadaşlar bana siktir git zayıf ezik dedi. Oğlum siz görürsünüz lan. Selamünaleyküm kardeşim. Ben de konuşabiliyor muyum? Selam. Siktir git yoksa senin kıçını tekmelerim mi? Lan oğlum hepinizin götü kalkmış. Bir daha. Ya yürü git ya. Tamam ya yürü git ya. Hepsinin götü kalkmış ya. Selamünaleyküm bacım. Sen normal bir insana benziyorsun. Selam güzellik. Siktir git seksist pezevenk. Sapık. Ben öyle değilim. Erkek olduğunu... Ne? Oğlum durmadan hakaret ediyor. Erkek olduğun için benimle konuşabileceğini mi sanıyorsun? Tecavüzcü dedi bana. Kardeşim sen normal bir insana benziyorsun. Bari seninle konuşayım ya. Ha, ben de koşacağım. Gel bakayım. Gel bakayım buraya çıkayım. Onun avradını ben de koşacağım. Arkadaşlar spora başladık. 60 günde vücut yapıp, şaka yaptım. 60 çok. 20, 30 günde vücut yapıp değişimimi gösterip bunlara gününü göstereceğim. Haydi bakalım başladık. Hadi bakayım. Selamünaleyküm koçum. Bizim statlarımız mı var bir de? Oha, bir de bizim statlarımız var. Bak gücümüz artıyor. Çekiciliğimiz hiçbir şey artmadı.
Koşmak gazaya geliyor kardeşim, biliyor musun? Lan gücümüz artıyor, gücümüz artıyor kardeşim. Benden bu kadar yeter. Bugünlük benim kardiyom burada biter. Ben şimdi ağırlığa gireceğim. Bakayım. Bu ne? Burada barsik. Ananı avradını, barfix mi çekeceğim? Dur dur, dışarıdan bakabiliyor muyum? Dışarıdan bakmak istiyorum. Aha. Yeah. Oğlum nasıl çekiyor lan bu kadar barfix? Ben bir tane çekemem. Biz çok güçlüyüz lan aslında. Biz o adamı döveriz ha. Bir şey değil mi? Vallahi biz o adamı döveriz. Baksana. Ne güzel barfix çekiyoruz. Yorulmuyoruz da. Barfix sike çekilir. Ne? <laughs> Tamam bırak bakayım. Bakayım güçlendik mi? <gasps> Arkadaşlar çekiciliğimiz artmış. Güçlenmişiz. Oğlum kas yapıyoruz. Lan bana protein tozu ver lan. Şşş. Bunu süre ver, ver lan. Lan protein tozu ver lan. Dur dur, ben senin yanına geliyorum. Gelemiyorum. Bana protein... Ya bu kadın protein tozu satıyordu. Niye satmıyor? Tamam ben birazcık şu makinede çalışayım ha. Bu makinede çalışamıyor muyuz? Neyse dur dur, ben şuna birazcık güçlendik. Bir çekiciliğimiz arttı ya. Ben buna bir göstereyim. Kardeşim sen de bir daha konuşmaya çalışayım bakayım. Hala götünü tekmelerim diyor lan senin. Yürü git lan. Oğlum sen bittin lan. Ha? Sen ne dediğimin farkında mısın lan bana? Ha? Ha? Ne oldu koçum? Görüyor musun? Bu hareketi görüyor musun bak? Bu hareketi görüyor musun? Azıcık bacak çalış. Bacak. Sadece üstü çalıştırıp böyle kocaman bacağını taşımayacak o vücudu. Bacağını taşımayacak. He, chicken legs. Bak. Ben öyle olmayacağım. Benim bacaklarım çok güçlü olacak. Böyle squat yapacaksın kardeşim bak. Bir de şu açıdan bak kardeşim. Görüyor musun? Ha? Hareketin kralını görüyor musun? Görüyor musun? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ver bakayım bana oradan bir dumbbell ver de ısırayım bir. Ha, aldık arkadaşlar. Dumbbell'ları aldık. Ne yapacağım şimdi? Biraz da biceps çalışalım kardeşim. En sevdiğim hareket. Aa, ne oldu lan? Sen kendine spor yapıyor musun sandın? Bir de beni izle, beni izle. Beni izle, beni izle. Bakayım başka ne yapabilirim? Bu ne? Power Partials ne lan? Lan bu lateral raise. Bu ne? İlk defa görüyorum Power Partials'ı. Neyse neyse. Free stand butterfly mı? Dur ben şu makineyi kullanacağım arkadaşlar. Aa, elimde dumbbell kaldı lan. Neyse daha iyi yaparız. Ya da dur bakayım, bırakabiliyor muyum? Aha. <laughs> Bak bak bak, ses çıkarmaya başladık arkadaşlar. Biz güçleniyoruz. Bak bak, sesi dinle, sesi dinle. Bak kardeşim, biceps curl'ü çek, izle şimdi bak. Bak. Dur şu dumbbell'ları bırakıyorum. Ben şu makineyi kullanacağım bak. Hah. Niye kullanamıyorum lan ben bu makineyi? First person'da mı olmam gerekiyor? Aha. Aha arkadaşlar, bench press. Aha bench press. Dur. Dur bakayım, dur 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 dur. Ah, şöyle bir girelim şuraya ya. Benim staminam mı bitti? Ben anlamadım ya. Bize bir şey oldu arkadaşlar. Biz bir şey yapamıyoruz ya. Biz öldük galiba ya. Paramız da yok. Bize bir şey oldu arkadaşlar. Ben çalışamıyorum daha fazla. Bana bir şey oldu. Dur bakayım şuradan çıkayım bir. Burası neresi? Burası açılmıyor. Allah Allah. Ananı avradını. Abi biz yine geldik buraya ya. Dur bakayım ya. Oğlum o ne ya? Ya bu ne ya? Allah Allah. Kaç amına koyayım. Lan kaçtım harbiden. Ben gidiyorum lan. Ananı.
Ben başka spor salonuna gideceğim arkadaşlar. Ben başka spor salonuna gideceğim. Lan paran yok diyor. Yürümek zorundasın diyor. Yürüdüm galiba. Nereye geldik? Oğlum biz spor salonundaydık en son. Hah, çok yoruldum diyor. Çok yoruldum diyor. Tamam, eve geldik. Oh be, ben de bunu arıyordum ya. Yoruldu arkadaşlar, yoruldu. Bizim adamın da bir gücü var yani. Artık çalışamıyordu, anladın mı? Artık sporunu yapamıyordu kardeşim. Basamıyordu ağırlıkları böyle. Bakayım yemek var mı? Protein alayım. Besinimiz var mı besinimiz? Besinimiz yumurta var. Yumurta var. Yumurta yiyelim. Bunlar protein tozu mu? Yok ya. Protein tozumuz yok ya. Tamam gidelim yatalım o zaman ya. Ha, uyuduk uyandık. Bak staminam doldu şimdi, anladın? Tamam şimdi sporda oğlum ağırlıkları ısıracağım. Ağırlıkları. Arkadaşlar izle. Gidiyorum. Sporda ikinci günüm. Nasıl gideceğim spora? Hah, biz geldik. Arkadaşlar sporda ikinci günümüz. Şimdi izleyin bakalım. Selamünaleyküm. Merhaba merhaba. Ha, bıraktığım gibisiniz. Dördünüz de. Merhaba, selamünaleyküm. Size de merhaba. Merhaba abi. O ne lan? Merhaba, merhaba, merhaba. Selam sana da selam. Hadi tövbe ben kaç amına. Lan oğlum yolun yarısını yürüyerek staminamızı harcadık ya arkadaşlar ya. Attractiveness'ımız düştü ya. Kardeşim getir bench press'i buraya getir. Bench'i buraya getir. Getir bench'i. Hadi bakalım. Nasıl ya? Hah. Bak bak dinle dinle. <laughs> Kolumuza bak, kolumuza bakın. Kolumuza bak. Ananı avradını, kolumuz kırıldı oğlum, ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Kardeşim birisi bize yanlış yapıyorsun desin lan, kolumuz kırıldı. Uf, çok iyi bench bastım ama ya. Bugünlük bu kadar göğüs yeter ha. Staminamız da duruyor. Attractiveness'ımız da artmış. Bakalım bir de şöyle yanları çalışalım ha. Ya göğüs, göğüs, göğüs. Yine göğüs. Ha, şöyle bir de. Ne durumdayız? Strength'imiz ayırıyor, strength'imiz. Tamam. Bugünlük göğsümüz bu kadar yeter ha. Göğüsler şişti oğlum ya. Ananı avradını, Terminator oluyoruz biz ya. Bu nasıl bir vücut değişim videosudur ya. O zaman kardeşim dur şurada bir. Lan bu makine çalışmıyor mu? O zaman dur kardeşim şurada bir şunu kullanalım ya. Ha? Hadi bakayım çek oğlum. Hadi bakayım yapıştır böyle, yapıştır. Haydi bakayım oğlum, çek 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 çek. Aferin sana. Hadi bas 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 bas. Oğlum ağırlığın yarısını kaldırıyoruz, yarısını. Siz bizi ne sandınız? Bas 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 bas. Tamam. Bugünlük bu kadar da yeter bu. Staminamız da bitmek üzere zaten. Lan sen benimle konuşuyor musun lan bakayım? Ha? Sen bittin oğlum, bekle. Az kaldı. Az kaldı. Vücut değişim videosu bitiyor, az kaldı. Arkadaşlar birazcık da barfix. Çünkü sike çekilir. Haydi bakayım.
Oğlum çok hızlı çekmeye başladık lan barfix'i. Biz acayip güçlendik galiba. Vallahi acayip güçlendik. Tamam karma, bugün full body yapıyoruz. Burayı da yaptık. Ondan sonra şimdi sırada mekikler var. Haydi bakayım. Hop aslanım benim. 1, 2, 5'e kadar hadi. 3, 4, 1, <laughs> 2. Tamam bu kadar şınav da yeter. O bugün göğüsler fena şişti. Oğlum biz niye kaslanmıyoruz? Bir şey değil mi? Galiba kaslanıyoruz ha. Yemin ediyorum galiba kaslanıyoruz. Sanki kolumuz daha inceydi. Zaten gücümüz falan arttı. Çekiciliğimiz arttı. Biz fena bir şey olmaya başladık ha. O zaman biraz da biceps çalışalım. Şişsin kollar, şişsin. Ha, biceps curl'ü yap şimdi. Evet arkadaşlar, sizden habersiz ben bir haftadır spora gidiyorum ve her gün hayvan gibi çalışıyorum. Vücut değişimimi görmeye hazır mısınız? Manyak bir vücut yaptım arkadaşlar. Tam bir hafta oldu daha. 3 hafta daha var önümde. İnanılmaz var ya. İnanılmaz bir vücut değişimi oldu. Spor salonuna gideyim göstereceğim. Bekleyin, orada göreceksiniz vücut değişimini. Manyak bir şey oldu ya. Tamamen doğal bu arada. Selamünaleyküm. Bunlar hala burada. Ben de size katılacağım. Az kaldı. Az kaldı. Selamünaleyküm. Hemen şöyle geçelim. Hah. Ne bağırıyorsunuz lan? Bize mi güldüler lan onlar? Kardeşim hazır mısınız? Vücut değişimini görmeye arkadaşlar. En son gördüğünüzde incecik çubuk gibi zayıf bir insandık değil mi? Ha? Nasıl? Nasıl? Kolları görüyor musun? Böyle inanılmaz değil tabi. İnanılmaz değil ama gayet iyi. Bak şimdi bak. Şurada durumun ciddiyetini daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Görüyor musun kolları? Ha? Hareketi yine yanlış yapıyoruz ama kimse uyarmıyor bizi. Ne yapalım? Kollar fena oldu ya. Full kol bastım arkadaşlar. Böyle durmadan kol çalıştım. Dozunu kaçırdım o yüzden birazcık. Mesela omuzlarım küçük kaldı. Bacaklar da küçük kaldı. Adamla dalga geçiyorduk. Biz chicken legs olduk. Neyse bak şimdi dur bakayım. Hazır böyle bastık. Vücudumuz iyi. Atraktifimiz buraya gelmiş. Strength'imiz buraya gelmiş. Şununla bir konuşalım bakalım. Ha? Ne bak diyor ki selam kardeşim diyor. Nasıl gidiyor diyor. Gördün? Değişimi gördün mü? Siktir git diyordu. Senin kıçını tekmelerim diyordu. Şimdi biz selam diyoruz. Selam, sup bro, what's going on diyor, anladın? Hadi bakayım şöyle bir de kızlara konuşalım bakalım. <laughs> Şimdi laf sokan biz olmaya başladık arkadaşlar. Selam anoreksili diyoruz. Böyle zayıflık hastalığı var ya. Belki bilmeyen vardır. Aklını mı kaybettin gerizekalı diyor. Nasılım ben biliyor musun diyor. Adresini ver diyor. Pardon pardon öyle demiyormuş. Aklını mı kaybettin gerizekalı diyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun diyor. Bana adresini ver diyor. Bize diyoruz ki evimize mi gelmek istiyorsun kardeşim diyoruz. O da evet diyor. Allah Allah. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Bize ne oldu demin? <laughs> Ha, ne oldu lan ha? Ne oldu lan? Bana çubuk diyordun. Dur bakayım. Şşş. Selam güzellik. Ha? Benimle o da selam dedi bu arada. Benimle sinemaya gitmek ister misin? Olur. Lan tüh be. Dur dur bekle bekle geleceğim ben, geri geleceğim. Lan şşş lan. Cüce gel bakayım. Beni spor yarışmasına alır mısın şimdi? Ha siktir arkadaşlar, spor yarışmasına girdik. Bak biz de oradaydık, biz de oradaydık. Ay puanlıyorlar bizi, puanlayacaklar. Aa para kazandım lan. Ananı avradını, bu parayla protein tozu almalıyım. Bu parayla spora yatırım yapacağım. Lan bu kadın benimle konuşmuyor. Konuş lan benimle. Lan konuş benimle. Arkadaşlar protein tozu alamadım paramla ya. Şöyle bir kol çalışayım o zaman ya. Kollarımız küçük kaldı ha. Oğlum biz neye dönüştük böyle ya? Tövbe estağfurullah ya. Biz fena bir şey olduk arkadaşlar. Şuna bak ya. Oğlum kollara bak lan. Lan senin kıçını tekmelerim ha. Adam ol, kendine gel. Lan çubuk. Neyse bir daha gel sonra. Lan oğlum sen de sinemaya da gireceğiz, görürsün. Lan protein tozunu bir satmadın sen ama bana ya. Bana bir protein tozu satmadı ya. Neyse. Şöyle bir son kez sike var fix çekelim. Ha? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salona ilk girdiğimizde çubuk gibiydik. 30 günde manyak bir vücut değişim videosu yaptık. Şaka şaka, ne 30 günü? 7 günde yaptım ben bunu. 7 günde manyak vücut değişim videosu yaptım arkadaşlar. Sizce 30 gün bir spora gitmiş gibi bir halim var mı? 30 gün gitsem şunun iki katı olurum ben. Neyse, geldiğimizde burada bizi herkes ezikliyordu. Siktir lan diyordu. Zayıf diyordu. Çubuk diyordu. Bizimle konuşmuyorlardı. Şimdi hepsi köpeğimiz oldu arkadaşlar. Yani buradan neyi çıkarıyoruz? Spora gidip herkesi köpeğimiz yapmalıyız. <laughs> Kesinlikle çıkarılacak ders buydu arkadaşlar. Neyse, bu videonun burada sonuna geleyim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. <laughs> Böyle garip, eğlenceli bir oyundu. Eğer daha fazla simulator videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios. Kardeşim o like'ı yanlış attın ha. Ha.